Looking at me while I'm with my girlfriend.
Herkese selam reisler. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Başlıktan kapaktan gördüğünüz gibi arkadaşlar, yan bir kanal, yani yeni bir kanal açacağım. Bu kanalda ne yapacağız, ne edeceğiz, bu kanala bir şey mi olacak falan, bunları anlatacağım. Evet arkadaşlar, anlatmaya geçelim. İlk başta bu kanala bir şey olduğu yok arkadaşlar. Bu kanala yine gördüğünüz içerikleri görmeye devam edeceksiniz. Bu kanallık bir sıkıntı yok. Bu kanal normal devam edecek. Ha, diğer açacağımız kanal ise esas videonun konusu olan. Bu arada arkadaşlar sardırmadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bu videoda gerçekten diğer kanalda çünkü sizlerin de katkısı olacak. Diğer kanalda e, bazı videolara konuk da olabilirsiniz bu arada. Evet, diğer kanalın arkadaşlar amacı iki bin on beş YouTube. Evet. Bir, şimdi diyeceksiniz, abi on yıl önceki YouTube ne alaka ki yani? E, nasıl bir şey yapabilirsin? Benim arkadaşlar bir tane idolüm vardı. Ben ilkokul ikiye giderken T T O yani Ender Taş izlerdim. Ve öyle bir nostalji kanalı açtım. Türkçe Takıntılı Oyuncu diye. Bu arada kanala abone olmak istiyorsanız da e, sabitli yorumda ve açıklamalar kısmındaki linkten abone olabilirsiniz kanala. Ha, şimdi diyeceksin, abi biz ne alaka, bi-, bi-, bizi, bizle alakalı bir şey diyordun. Evet arkadaşlar, bu proje şöyle olacak. Ben Türkçe Takıntılı Oyuncu diye kanal açtım. Ee, mesela ben yanıma bir tane, adı neydi, eski kanallar, kanalların benim gibi şeyini yapacak adamlar arayacağım. Mesela nasıl diyeyim, İsmet R G, Ahmet Aga, adı nedir, böyle bırakanlardan Aziz Gaming, daha bir sürü adam vardı arkadaşlar. Şu an hiçbiri aklıma gelmiyor. Yani göya nostalji tabanında böyle. Ha, bir de o kanala gelecek videoları söyleyeyim arkadaşlar. Kanala Bed Wars, Crazy Craft, Modlu Survival'lar, korku mapleri. Ha bu arada sadece Minecraft değil, normal korku oyunları, F NAF, Granny, böyle oyunlar da gelecek. Yani arkadaşlar kısacası böyle bir şey için sizi bilgilendirmek istedim. O kanalın da arkadaşlar ilk videosu ya bugün gelir ya da yarın gelir. Beklemede kalın. Zaten ben canlı yayın açarım büyük ihtimalle bu videodan sonra. Orada daha detaylı konuşuruz diye düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.